Antalya Kaş'tan muhteşem manzara ile karşınızdayız. Yeşilin her tonu, mavinin her tonu, doğa, şehir ve deniz manzarası dediğimiz bu olsa gerek. Yabancı turistler gelmiş. Ülkemizi bizden daha fazla keşfe çıkmışlar. Her bir alanı karış karış geziyor, görüyor, seyrediyorlar. Şimdi oradan hemen duyuyor gibiyim. Ee, işte bizim de çok paramız olsa ya da zamanımız olsa gibi. Evet, çok haklısınız. Yalnız biz e, memlekete giderken zaman ayırıp buraları gezmek istedik. En düşük bütçe ile buraları gezmek e, hani benim en büyük avantajım diyebilirim aslında. Dağların başındaki sisler, yeşilin her bir tonu, kayalıkların o üzerlerinde, dağların eteklerindeki bu evlerin güzelliği. Evlerin manzaraları güzel, ben çok beğendim. Burada bir villa diyemeyeceğim. Aa, başka bir şey olmalı bu. Değil. Kaymakamlık mıydı? Orada kaymakamlık var herhalde. Evet. Kaş kaymakamlığı olabilir. Şu an gözlüksüzüm, göremiyorum ama manzara muhteşem. Memleketimin her bir yeri ayrı ayrı güzel. Karadeniz'inden tutun, İç Anadolu'sundan, Akdeniz'i, Ege'si, her yeri ayrı ayrı güzel. Aleykümselam. A- Azerbaycan'a da kucak dolusu sevgiler, selamlar. Hayırlı bayramlar.
Merhaba İlker Bey. Ee, burası Antalya Kaş. Yok, burası Konya değil efendim. Burası Antalya Kaş. Konya'ya gidiyoruz. Ufak bir memleket ziyareti yapacağız. Yalnız buralara da bir keşfe çıkalım istedik. Biber gazı, biber gazı. Hiç bilemeyeceğim. <laughs> Bozmaz herhalde. Yutmamak şartıyla bozmuyor. <laughs> Hı. Kulaklık müzik grubu dinlemek kul hakkını. <laughs> Ay çok tatlı ya. <laughs> Otobüste kulaklıkla müzik grubu dinlemek kul hakkına girer mi? Şimdi bu gruba bağlı aslında. <laughs> Ay. Değil mi? Ramazanlarda böyle saçma sapan sorular geliyor ya. Ben de böyle şaşkın şaşkın bakıyorum. Nihat Hatipoğlu söylüyor. Elleri kolları olmayan bir çocuk. Benim kollarım yok, günaha girer miyim gibi buna benzer bir şey söylüyor. Nihat Hatipoğlu da diyor ki senin ellerinden öpülür. Abdülhamit yok canım, ben niye savunayım? Tanımadığım, e, evet atalarımız da vardı aralarında. İlla ki varmıştır ama hiçbirini savunmayı gerek duymuyorum çünkü tanımıyorum. Hani geçmişten bilgiler onlar. Gerçekte biz görmedik ki. Görmediğim hiçbir şeyi savunmayacağım. Hoş gördüğüme bile inanmamam gerekiyor. O ayrı mesele. Abdülhamit ekmek vermiyor, pasta veriyor. Allah Türkiye'yi de korusun, Azerbaycan'ı da korusun. Sizleri çok seviyoruz. Kardeş memleketim. Ben yavaş yavaş kapatayım. Burası da bu arada helikopter pistiymiş. Orası da aynı şekilde. İnşallah sizlerin de helikopteri olur, bizim de olur da buralarda bir helikopterlerimizi indiririz. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olun. Zaman zaman bildirimlerde e, evler, arsalar ya da ne bileyim ben eğlenceli şeyler de paylaştığım oluyor. Hoşça kalın.
Oksijen aynen öyle. Hem iyot kokusu hem oksijen. Muhteşem, muhteşem ötesi. Nasip olur inşallah siz de buraları gezersiniz. Hoşça kalın.